yetmiş.
yetmiş, yetmiş,
yetmiş de değil. beş saniye oradan. yetmiş, elli, kırk diyorum, kırk.
elli, kırk saniye. Bir, iki, hazır oldun, hazır olduğunda saf kafanı koy, başlatacağız biz.
Bekle dur. Aa, durun başlayın. Başlamayın.
Bir,
Bekleyin.
iki,
Durun durun. Ben başla deyince abi. Ba başla.
Kısmet ayaklarına geliyor. Eğlence ve kahkaha dolu bir macera başlıyor.
Hadi bir sen yaparsın. Evet arkadaşlar, bu challenge olsun, hadi gitti.
on beş.
Ben devam ediyorum. Haydi istediğimiz zaman başlayalım.
Sonra. Şimdi Meryem bağırmasaydı yapacaktım.
Meryem. Devam.
Ödümü patlattı. Baba devam şu değil mi baba? Devam şu.
Hı.
Tamam.
Bir.
Bekle ben başlayınca başla.
Ha.
Meryem önceden başladı ama. yirmi üç. Toplamda yirmi üç yaptınız.
Ama benim. Allah.
Baba sıra bizde. Abi. Yarış.
Şu ne, Allah sizin iyiliğinizi versin ya.
Ay.
Bana zorla yaptırdılar. Başlayacağız şimdi abi.
Başla.
La.
Sadece koparak dökülmeyi engeller.
Hayır, kafanı tamamen sokacaksın.
on saniye. yirmi saniye.
Gerçek saç dökülmesini önler.
Hayır be.
Yapamaz. Hayır.
Me.
Kaç? on dört.
Baba.
Baba sende sıra. Çok zor.
Kamera yok.
Ver.
Ay çok. Ama burnumuza geliyor su.
Oha.
Arkadaşlar olmuyor ki, burnumuza geliyor. Bir, iki, la.
Başla. Devam et. Telefon kapandı, çıkar çıkar. Baba çıkar. Baba sayılmıyor.
O kadar değil.
Lan geri zekalı, kamerayı tutsana, bizi çekiyorsun ya. Güya YouTube'a yükleyeceğiz. Salak.
Hadi bir tekrar başlıyoruz.
Manyak bak. Ya ya bırak tamam ya.
Ya
Ya oğlum niye verdim ben o kamerayı sana?
Babamın gel.
ben yaparım. Tut.
Ben yaparım, ben yapacağım.
Hayır ben böyle yaparım. Çık.
Sonradan sonra ben çekim.
Bu su çok pis. Tamam mı? Başla. Baş, dur elim dolu.
Bye.